Muğla Ortaca Belediyesi tarafından düzenlenen festival kapsamında, Dalyan Mahallesi Sulungur Gölü çevresinde bazı belediye meclis üyeleri, görevliler ve gönüllülerin katılımıyla temizlik etkinliği gerçekleştirildi. Vatandaşların piknik yaptığı göl kenarında plastik, karton, cam ve alüminyum ambalaj atıklarının oluşturduğu iki traktör çöp toplandı.
Ortaca'mız hem tarımıyla hem turizmiyle önemli bir yer tutmaktadır. Ama bunun yanında ayrıca çevre de bizim için önemlidir. Çevre temizliğinin algılanması, çevrenin bilinçlendirilmesi için bu çalışmayı yapıyoruz. Çevre farkındalığı bizim için çok önemli. Geleceklere miras bırakmak için çevremizi en iyi şekilde sahip çıkmamız, korumamız gerekiyor. Bu nedenle de bugün de bunun farkındalığı yaratmak için Ortaca'mızda yirmi yedi mahallemizde çevre temizliği etkinliği yapmaktayız.